Gün gelmiş vatan için gözyaşı dökmüşlerin, gün gelmiş vatan sağ olsun diyerek gözyaşını içine akıtmışların davasıdır 40 yıl. Tükenmeyen tuzakların, bitmeyen oyunların, sonu gelmez tahriklerin ve kapanmamış bir milli mücadelenin devamıdır bu 40 uzun yıl. 40 yıl alnımızın akı, gözümüzün nurudur. 40 yıl burkulan yüreğimizdir, okunan duamızdır. 40 yıl vicdanımızın sesi ve şehidimizin son nefesidir. Bu yüzden Milliyetçi Hareket'in hiç kimseye diyet borcu yoktur. Başkaları gibi zihinlerimizin ipotekli, heyecanlarımız rehinde, yüreklerimizin mühürlü değildir. Neye inanıyorsak onu söyleriz. Ne görürsek onu anlatırız. Göründüğümüz gibi oluruz, olduğumuz gibi görünürüz. Milliyetçi Hareket gücünü mukaddesattan, inançlarından, ilkelerinden ve Türk milletinden alır. Türkiye'nin iyiliğine olmadığına inandığı her hareket karşısında tek başına da olsa sonuna kadar durur. Böylesi bir son karar anı geldiğinde kimsenin desteğini ve himayesini aramak gibi bir zafiyet içine düşmez. 40 yıl tanıktır. Yeri gelir Yunus olur gönüllerle buluşur, yeri gelir Yavuz olur, hainlerle uğraşır. Değerli arkadaşlarım, hiç şüphe yok ki bizim 40 yıllık mazimiz, Türklüğün zorlu mücadele tarihinin tipik bir yansıması, ibret veren bir benzeridir. Kuruluşlarıyla iftihar ettiğimiz devletlerimizin zamanla nasıl yıkıldıklarını sorgulamaktan kaçınırsak, karşımızdaki süreci doğru okumamız mümkün olmayacaktır. 16 soylu kuruluş aynı zamanda 15 hüzünlü yıkılışın neticesidir. Bu neticede zaferlerle ve başarılarla dolu sayfalar kadar zorlu ve sıkıntılı sayfalar da vardır. Yıkmaktaki zafiyetimizi kurmaktaki maharetimizle telafi ederek daha fazla yol almamız artık mümkün değildir.
Yaklaşık 2 asırlık küresel dayatma siyasetinin sonucunu yalnızca son çeyrek yılın siyasetine takılarak çözemeyeceğimiz de açıktır. Bugün Türk milletinin üzerinde oynanan oyunların başlangıcının 20. asrın başındaki jeopolitik, jeostratejik senaryolarda saklı olduğunu görmeden sorunları çözemeyiz. Bizleri doğru bir sonuca götürecek yaklaşım, Türk milliyetçiliğinin Türk tarihi ve Türkiye Cumhuriyeti içindeki yeri ve öneminin doğru analizinden geçmektedir. Bu bizi vazgeçilmez bir gerçeğe ulaştırır ki o ebedi vatanımız Anadolu'da Türkiye Cumhuriyeti çatısı altında yaşamaktan başka tercihimizin olmadığıdır. O halde yeni bir bin yılı yakalamak, geçmiş bin yılların acı ve tatlı tecrübelerini tanımaktan ve onları tam bir tarafsızlıkla özümsemekten geçmektedir. Geleceği konuşmaktan korkanların ve kaçanların geriye takılıp kalmaları ve yalnızca geride kalanları konuşmaları da bu yüzdendir. Ama benim onlara da bir tavsiyem olacaktır. Gözlerini geleceğe, ufka çevirmeseler bile geçmişe doğru ve tahlilci bir anlayışla baktıklarında gafil yönetimler elinde zayıflamış milli kimliğin, töreden uzaklaşma ile tahrip olmuş esenliğin, kısır ve basit menfaat kavgalarının kaybettirdiği coğrafyaların, düşülmüş tuzaklar, aldanılmış oyunlarla çözülen millet birliğinin ve elbette ki en önemlisi başkalaşma, yabancılaşma ve yozlaşma ile bozulan değerlerin ve kaybedilen özgüvenin bir büyük milleti nasıl taviz, teslimiyet ve tükeniş döngüsüne mahkum ettiğini görebilmeleridir. Ve tabii ki bütün bu vizyonun oluşmasının ilk ve vazgeçilmez şartı kendisini fark etmiş bir zihinsel uyanışın yıllardır yattığı yerden doğrulup etrafında ne olup bittiğine bakmasıyla mümkün olacaktır. Türkiye ve Türk milleti milli bekasının devamı konusunda tarihinin en kritik dönemlerinden birisiyle yüz yüzedir.
Birliğimiz ve değerlerimiz kırılma noktasına kadar bükülmüş durumdadır. Kuşatılan Türkiye, yargılanan millet, sarsılan devlet, sorgulanan tarih, yozlaşan ahlak, parçalanan birlik, hançerlenen vatan, kaybolan nesiller, çürüyen değerler, çözülen doku maalesef ülkemizin ürkütücü gerçekleridir. Önümüzde Türk milleti ve elbette ki onunla anlam taşıyan Milliyetçi Hareket için zorlu bir dönem vardır. Bu nedenle sizlere diyorum ki, cılız bir ideolojik destekle olup biteni hariçten seyretmenin, anıları kafi görerek geleceğin analizini yapmadan mevcutla meşgul olmanın, her söylenene inanarak hiçbir katkı sağlamadan eleştiri üzerine eleştiri yapmanın, yalnızca heyecandan ibaret bir destek ile sağduyudan uzak macera arayışının, çağa ve hayata bakmadan günü birlik yaşamanın ve yorumlamanın kimseye ve elbette ki davamıza bir katkısı olmayacaktır. Biz hedefleri büyük, hevesleri küçük bir hareket olarak kalamayız. Milletimizi milletler mücadelesinin en üstünde görmek, devletimizi lider ülke yapmak, siyasi hedeflerimize ulaşmakla mümkün olacaktır. Bunun için 40 yılın sonunda tek başına iktidardan başka bir siyaset hedefi bizim susuzluğumuzu dindiremez. Ama önce buna kendimiz inanmalıyız ki sonra başkalarını inandıralım. Alınan mesafe ve gidişat bu kutlu hedefi işaret etmektedir. Ve verdiğimiz 40 yıllık mücadele buna fazlasıyla layıktır. Bu kadar haklı olan, bu kadar haklı çıkan, ancak bu kadar da hakkı yenmiş bir dava olmamıştır. İşte biz bu hakkın peşindeyiz. İktidarı da hak ettiğimize inanıyoruz. Ama bunun birilerinin lütfuyla ele geçemeyeceği de ortadadır. Sızlanarak, dövünerek, seyrederek ulaşılamayacağı da bir gerçektir. Bu milletimiz için olmasını istediğimiz yüksek ülkülerin gereğidir.
Bizi bilenler bilir, bizi tanıyanlar tanır. Biz kendimiz için hiçbir şey aramayız, istemeyiz, dilemeyiz. Biz kendimiz için hiçbir şey istemeyiz, dilemeyiz. Ama milletimiz mevzu bahis olursa ihtiraslarımızın, ülkülerimizin, arayışlarımızın sınırı yoktur. Bu yüzden milliyetçi hareket gözlerini ufkun ötesine, sonsuzluğa dikmiştir. Türklüğün kucak